Bir mesaj tüm gününü etkileyebilir mi? Birine yazdın. Cevap gelmedi. Saatler geçti, görüldü ama hala cevap yok. Aklındansa bin tane şey geçiyor. Acaba yanlış mı anladı? Ben mi fazla yazdım? Ya da bir şey mi oldu? Dur. Epiktetos'u dinleme zamanı. Elinde olmayan bir şey seni üzüyorsa o şey senin problemin değil, beklentinin problemi. Stoacılık bize şunu öğretir. Kontrol edemediklerini bırak. Senin elinde ne var ona bak. Yazmak, düşünmek, hissetmek. Ama başkasının davranışı senin elinde değil. Ve ona takıldığın her saniye kendini kaybediyorsun. Stoacı olmak demek duygusuz olmak demek değil. Sadece duygunun seni ele geçirmesine izin vermemek demek. Acı gelebilir ama sen onunla ne yapacağını seçebilirsin. Beklentiler seni yıpratmasın. Unutma, dış dünya kontrolsüz olabilir ama sen zihninin yöneticisin. Bu da ancak felsefeyle mümkün. Hiç kendini kontrol edemediğin bir an oldu mu? Yorumlarda yaz. Ve takipte kal. Çünkü modern sorunlar çok ama elimizde antik cevaplar da var.